Söylendi ne yapmamam gerektiği ama ne yapmam gerektiği değil. Beni biraz anlaman gerekli. Anlatırım olsam da dilsiz. Aitsin dediler dünyaya ama bu dünya sana ait değil. Seviyorum hayatı ne olursa ve etkisinde değilim L S D'nin. Snowboard takımı gibi maşallah burnun. Tek fişek çektim ve şansı burnundan vurdum. Çalıştım eğlenmek haram, gün gece yorgun. Baba yorgundu bir ara ve artık koyunda. Gece gece iş, devletle fetiş. Kötü fenalaştı çabuk sigara yetiş. Parçayı zamanında oynar gibi Tetris. Kaydı yörüngem yedim tüm görüntüye glitch. Ananaslı pizza tıpkı Turtles Ninja. Çıkmak için gün say İstanbul Jurassic Park. Ekmek için ispat çevirdim bir jetpack. E göreceğiz ortak şansım yaver gitmez sevmez beni Lotus. Şansım yaver gitmez sevmez beni Lotus. Şansım yaver gitmez sevmez beni Lotus.
Culture.